Merhaba hanımlar. Bugün kol böreği yapımı için malzemelerimizi hazırladık. Bir tatlı kaşığı tuz, bir, bir yemek kaşığı sirke, iki buçuk su bardağı suyla yoğuracağız. Bir kilo unla. Şimdi hamurumuzun kıvamını hazırlıyoruz. Böyle hamurumuzu yoğurmakla başlayalım ilk başta. Sonra devamına, yapımına başlayacağız. Çok kolay bir börek. Güzel bir börek. Çıtır çıtır oluyor. Yavaş yavaş ekleye ekleye hepsinden böyle başlayacağız. Elimizle yavaş yavaş yapacağız. Yoğuracağız. Yavaş yavaş yapmam lazım ki hamur güzel kıvam olsun. Ben denedim. Çok güzel çıtır çıtır bir börek. Kol böreği. Ve yanına böyle bir buçuk su bardağı sıvı yağ ile birlikte eritmiş olduğum margarin. üç yemek kaşığı margarinle kıvamını tutturmak üzereyiz. Böyle tezgahımızın üzerinde iyice güzelce kıvam vereceğiz. Bu şekilde yaparsak daha kolay oluyor. Tezgahın üzerinde elimizle bastıra bastıra güzelce kulak memesi kıvamına getireceğiz. Böyle. Böyle daha kolay oluyor çünkü sert bir hamur. Şimdi hamurumuz tamamdır. Bunu sekiz eşit parçaya böleceğiz. Bir. Bir. Biraz acemilik olabilir. İlk başta böyle yapacağız. Böyle böyle yapmak için elimizde ayarlamamız lazım. Hepsi eşit olsun. Şimdi hamurlarımızı hazırladık. Böyle sekiz eşit parça yaptık. Altına birazcık un atıyoruz. Böyle merdane ile birlikte yuvarlak böyle tatlı tabağı genişliğinde açacağım. Size ilk başta bir örnek göstereceğim. Sonra devam edeceğim. Böyle Hep açtığımız hamurları kat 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 bir buçuk su bardağı sıvı yağımız, üç yemek kaşığı margarinle birlikte eritip aralarına yağları böyle gezdireceğiz biraz sonra. Şimdi hamurumuz hazır. Böyle üstüne üç yemek kaşığı margarinle sıvı yağımızı eritmiştik. Böyle aralarına gezdiriyoruz. Koyduk. Açtığımız o hamurlarımızı kolay alıp kaldırmamız için kolay olsun diye. Şimdi tabak, tatlı tabağı büyüklüğündeki hamurlarımızı böyle kat kat yağlayacağız bol yağıyla. Şu şekilde her yerine gelecek bir şekilde, eşit bir şekilde yağları süreceğiz. Sonra tekrar bir daha orada beklerken tekrar yeniden aynı işlemleri yapıyoruz. sekiz tanesini yaptık. Üst üste üst üste üst üste yağlaya yağlaya öyle öyle devam edeceğiz. Yapımımız bu kadar kolay, basit. Yeterli. Fazla unumuzu böyle çırpalım ki kalmasın. Bu şekilde bol yağlı üç yemek kaşığı döksek üzerine yeterli zaten. Üst üste üst üste böyle yapacağız. Çok kolay bir şey. Şimdi sonuna geldik. sekiz tane hamurumuzu açtık. Üst üste üst üste yağlayıp yağlayıp bu şekilde böyle yaptık. Her yerine eşit bir şekilde gelecek yağlarımız böyle. Hiçbir yağlanmadık yeri kalmaması lazım ki açarken kolay, bizim için kolaylık olsun. Bu şekilde böyle bir yirmi dakika dinlenecek hanımlar. Sonra tekrar size son hallerini, açma aşamalarını tekrar tekrar aşama aşama göstereceğim. Böyle bu şekilde dinlenecek bir on beş dakika hamurumuz. Üzerini örteceğiz. Bu kadar. Şimdi biz şimdi iç harcımızı hazırlamaya başlayalım. Ben tulum peyniri seviyorum. İsteğe göre değişebilir. Maydanoz, bir demet maydanozumuzla birlikte ikisini karıştıracağız. İç harcımızı oluşturuyoruz bununla. Karıştırıp Böyle karıştıracağız. Ondan sonra iç harcımızı oluşturmuş olacağız. Maydanoz, kaşar peyniri de karıştırabilirsiniz. Beyaz peynirle de kıyma, patates de kullanabilirsiniz. Size kalmış bir şey bu. Zevke göre. Ben tulum peynirli daha çok seviyorum. Masanın üzerine koyduk. Elimizde yağlı olanı tek tek alıyoruz. Çok kolay bir rahatlıkla cam masanın üzerinde. Sofra bezinde de yapabilirsiniz bunu. Tezgahta da yapabilirsiniz. Şöyle çeke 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 korkmayın. Yırtılsa da önemli değil. Zaten telafisi var. Gözükmeyeceği için, rulo olacağı için alıyoruz böyle böyle. Aça aça hamurumuzu güzel bir şekilde. Çok severek yaptığım bir tarif. Çok böyle alıyoruz. Yırtılsa da korkmayın hanımlar. Olabilir. Böyle açtık hanımlar. Hazırlamış olduğumuz iç harcımızı böyle yayıyoruz. Kol böreğimize. Biraz yırtıldı olabilir. Sizde de olacaktır bu. Korkmayın. Bu şekilde yeterli. Şimdi böyle sara sara gideceğiz. Böyle sara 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 sara. Yaptığımız böreğimizi bu şekilde alıyoruz. Böyle şeklini vereceğiz. Tepsimize böyle yerleştiriyoruz. Böyle böyle devam edeceğiz bitene kadar. Sonra bitim halini göstereceğim. Şimdi böreklerimizin yapımı bitti. Şimdi bir yumurta, üç yemek kaşığı sıvı yağ ile karıştırıp üzerlerine sürdüm. Biraz sonra onu da fırınımıza atacağım. Evet, şimdi böreklerimizi yumurtasını sürdük. iki yüz dereceye önceden ısıttığımız fırınımıza koyuyoruz. Alt üst bir şekilde olacak. Kızarana kadar pişecek. Bakın çok güzel çıtır çıtır bir böreğimiz oldu böyle. Kıtır kıtır. Çok lezzetli bir börektir. Denemenizi ta- tavsiye ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.